Arabaya çarptın mı?
Durma, çarpma. Dön.
Ay. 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 Baba baba kolum. Baba kolum arabaya.
Ayağını çek, ayağını çek gazdan.
Niye?
Fazla gaz verme.
Ay.
İyi mi böyle?
Fazla. Fazla.
<laughs> Dön.
Baba şöyle etrafı göstersene.
Yavaş. Tamam. Devirirsin yavaş. <laughs>
<laughs> Baba bak senin hareketin.
Yavaş.
Baba bak senin hareketin.
Tamam. Yavaş.
Çarpacağım demiştim. Çarpacağım demiştim.
Yavaş.
Ay. Dedim.
Yavaş. Hızlı dönerse devirin bizi bak ben sana söyleyeyim. <laughs> Yavaş.
<laughs>
Çalış. Yavaş. Ben ineyim sen sür. Ben ineyim sen sür. Tamam. Bitti.
Baba. Hayır, gözlükten ayağımı çektim.
Çek ayağını. Yeter.
Hala sürüyor. Oha. Bak sende mi?
Sen de.
Bende değil. Acaba sonsuza dek çalışır mı? Korkuyorum.